Usta, ben mutfağı falan temizledim. Çıkabilir miyim? İzin var mı?
Çık yavrum tamam. Yarın sabah geç kalma.
Tamam tamam usta, kalmam. Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Doktor Yalçın Güzel, müdüriyette bekleniyor.
Arıyor. Hissetti be. Vallahi hissetti.
Alo babacığım. Ben de seni düşünüyordum.
Ee, kızım sen neredesin? Amcanları aradım, yurda çıktı dediler. Nereden çıktı bu yurt meselesi? Hiç hesapta yoktu yurt murt. Merak ettim. Niye haber vermiyorsun?
Şimdi çok ani oldu. Ben fırsat bulamadım seni aramak için. Hemen yerleşmem gerekiyordu. Çünkü her an başka biri gelip yerleşebiliyordu. O yüzden böyle oldu. Sonra da yorulmuşum. Seni arayamadım tabii. Uyumuşum.
Yavrum Allah Allah. Bu yurt murt işleri anlamadım ben şimdi. Ne gerek vardı? Biraz daha idare etseydin amcanlarda. Rahatım diyordun.
Gerçekten çok rahattım. Yani amcam, yengem beni el üstünde tuttular ama evde ancak onlara yetiyor işte. Yok. Hiç gerek yok. Senin bana verdiğin para bile duruyor hala. Ücretsiz bir yurt zaten. Ben burslu okuyorum ya. O yüzden öyle. Keyfim çok yerinde. Sıcacık bir yer. Ondan sonra ben de ders çalışıyordum. Nasıl biliyor musun? Kaloriferli zaten. Çok güzel arkadaşlarım var. Şahane. Özel öğrenciler için zaten. Duvarda e, tablolar var, kitaplar var, çay, kahve, her şey bedava. Yani ben rahatım çok yerinde. İyi ki çık gelmişim buraya. Bir de şey, okula çok yakın.
Ee, tamam anladım kızım. Ee, anladığım kadarıyla sen şimdi ders falan çalışıyorsun. Ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Ee, kapatıyorum. Yalnız bak Ayşem, bir daha böyle bir şeye kalkıştığın zaman mutlaka bana haber et. Tamam mı kızım? Ha? Bak sonra külahları değişiriz.
Ya babacığım beni tanımıyor musun? Ben başımın çaresine bakarım değil mi? Yani sen beni merak etmesene. Ben seni çok öptüm. Uyu sen de babacığım. Tontiş yanaklarından öpüyorum.
Tamam ben de seni öpüyorum canım kızım. Görüşürüz.
Düşünme de sen de düşünüyor işte. Kim var ki başka beni böyle düşünen?
Üşüdün mü? Sana çay getirdim. İçin ısınır. Tek şekerli.
İki şeker.
İki.
Bir tek babam beni düşünür. Benim için yalnızca o üzülür sanırdım. Meğer başka sevgiler de varmış hayatta. Bambaşka sevenler de olurmuş meğer insanı. Ömer'i tanıyana, ona evet diyene kadar bunu bilemedim.